Şuursuz.
Her friki gol yapan tek program.
Oh.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Pascal.
Kadir. Of ya telefon.
Pardon hacı, pardon, benimki çalıyor. Alo. Aleyna aleyküm selam, kimsin? Bacım. Oo, Michelle Obama Pascal. Pascal Michelle arıyor lan.
Bebişim. Karabücüm.
Efendim Michelle. Neden? Emin misin? Peki söyleyeyim.
Ne diyor?
Kadir abim diyor lütfen Pascal'a söyle bana öyle şeyler söylemesin artık diyor.
Ay neden ya?
Ben artık diyor Pascal defterini kapattım diyor. Kendimi diyor aileme vereceğim diyor. Yalnız aile diyor bak, aile değil aile.
Ama neden? Ben ne yaptım?
Alo Michelle, Pascal diyor ki ne? Bu aşka neden son vermek istiyor diyor. Benim bir hatam mı oldu diyor. Evet. Evet. Sen mi? Neden? Ha.
Kadir ne diyor?
Diyor ki Pascal diyor hata yapmadı, hata bende diyor. Kocam öküz gibi olduğu için diyor bir an gönlüm Pascal'a kaydı diyor. Ama diyor boyum kadar iki tane kızım var diyor, onları düşünmek zorundayım. Kızlarım büyüyor, onlara laf gelsin istemiyorum diyor.
Yavrum bak sana diyorum. Boşan gel.
Ha, evet Michelle bir saniye. Ha, Pascal. Bak Michelle diyor ki dost hayatı yaşayamam diyor. Pascal beni unutsun diyor. Zaten Angela Merkel'le gizlice sadomazo ilişki yaşıyor diyor. Bilmiyorum sanmasın diyor. Onun ervana yuh olsun diyor. Ben her şeyin farkındayım diyor.
Yavrum yok be. Dedikodu hepsi. Benim çiçeğim sensin. Michelle. Bırakma beni.
Alo Michelle canım, şimdi evet bence de doğrusunu yapıyorsun. Aşka sevgiye gelmez bu herif. Tabii abi. Aferin geldim aferin.
Ne dedi?
Kadir abi diyor zaten Pascal benle romantik başladı. Sonra seksli meksli bir ilişkiye çevirdi. Farkında olmadım ama artık maymun gözünü açtı diyor. Bu yaştan sonra serhoş masalarına meze olmam diyor. Yalnız serfoş diyor. Ha, serhoş değil serfoş diyor. Artık beni aramasın zaten kendisini WhatsApp'tan Tango'dan da engelledim, arayamaz diyor.
Yapma Michelle. Öldürme bu aşkı.
Alo Michelle. Pascal şu anda kanlılar gibi yalvarıyor. İt gibi yalvarıyor it. Bitmesin bu aşk diyor. Michelle beni bırakırsa kendimi intihar ederim diyor. Evet. Evet. Tabii. Ha olur.
Ne dedi ne dedi?
Beni ırgalamaz dedi. Ben artık kendimi kızlarıma adadım dedi. Onlar için yaşıyorum dedi. Sanma ki Pascal'ı unutacağım ama onu kalbime gömeceğim diyor. Zaten aramızda çok bir şey yaşanmadı. Beni çabuk unutur diyor.
Ya bari var ya. Yeşil kart çıkarsaydın.
Alo Michelle. Pascal diyor ki ne bari gider ayak bir yeşil kart yapıştırsa da ya da Amerika'da oturma izni. Ha, o şekil şey yapsak diyor ya. Efendim?
Lan Pascal ağlattın lan kızı. Demek Pascal bir anlık bir hevesin peşindeymiş. Beni green card için sevmiş. Artık aşkından ölsem de onu bir daha aramam dedi, kapadı yüzüme ya.
Yapma be. Ya bari var ya. Green Card alsaydık. Tüh ya.
Hanımlar beyler çok trajik anlara, bir aşkın bitişine canlı canlı şahit oldunuz.
Of.
Farkında mısınız bilmiyorum.
Ah.
Biliyorsunuz Metro FM'de bir yabancı müzik radyosu ama bir istisna yapacağız.
Ah.
Bu biten Pascal ve Michelle Obama aşkı için bir parça çalacağız efendim.
Ya. Kadir.
Evet, evet. Evet, hazır mı Fatih'im? Verelim canım, verelim.
Ah. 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 Ya. Kadir. Çok fenayım. Michelle beni terk etti. Ah.
Üzülme kardeşim, üzülme. Geçecek. Gidelim bir sıcak kelle paça çorbası içelim mi? İyi gelir mi lan ha?
Sarımsaklı mı?
Sarımsaksız kelle paça içilir mi Pascal? Basacağız bro sarımsağı. 3 gün yaldır yaldır kokacağız. Bir Allah'ın kulu yanımıza gelemeyecek.
Sen ısmarlıyorsun.
Tabii brocum, sen böyle bir acılar içindeyken sana mı şey yapacağım, ısmarlatacağım ya?
İyi o zaman. Hadi gidelim.
Sarımsak aşk acısına iyi gelir bro. Sonra bir güzel yaprak ciğerini yediririm. Hanımlar beyler Aragaz bugünlük bitiyor. Ben Pascal'ın bu acısıyla ilgileneceğim. Aşk acısından kanayan kalbine pansuman yapacağım. Yarın kaldığımız yerden devam edelim lütfen, tamam mı?
Aa! Aa!
Böğürme, böğürme kulağımın dibinde böğürme. Hadi efendim yarın devam edelim.
Aa!
Paka paka.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?